Trabzon Zafer Partisi Milletvekili adayı Avukat Buğra Çetinkaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Nasılsınız Sayın Vekilim?
Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Şu ülkemizdeki sığınmacı ve kaçakları ülkelerine geri gönderdiğimiz zaman, Türk gençliğinin önünü açtığımız zaman, bunlara harcanan ekonomik boyuttaki maliyeti Türk gençliğinin cebine koyduğumuz zaman yine çok daha iyi olacağız. Çok daha iyi olacağız inşallah.
Sa- Sayın Vekilim, e, Vakfıkebir'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Trabzon'da e, siyasi çalışmalarınız yirmi sekizinci dönem milletvekili çalışmalarınız devam ediyor.
Evet.
E, bugün de Vakfıkebir'desiniz.
Evet.
Çarşıbaşı, Donya, Beşikdüzü, Şalpazarı'nı sürekli böyle dolaşıyorsunuz ama bugün Vakfıkebir'de e, misafirimiz oldunuz diyelim. Nasıl görüyorsunuz vatandaşın size karşı, Zafer Partisi'ne karşı, e, Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'a karşı, Sayın e, Millet, e, Cumhurbaşkanı adayı Doktor Sinan Oğan, Oğan'a karşı nasıl görüyorsunuz?
Teşekkürler. Yani şöyle söyleyeyim. E, Biz şu anda mecliste Türk milletinin maddi manevi değerlerini savunan tek partiyiz diyebilirim. Neden? Çünkü bugün Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman Hüdapar'la, yani Hizbullah'ın siyasi uzantısıyla yan yana yürüyor. Ve bugün Hüdapar'ın genel başkanı olan beyefendi çekinmeden ben Türk bayrağının isminden rahatsızım diyebiliyor. Şimdi hal böyle olunca bu Türk bayrağına rengini veren Türk şehidinin kanı. Türk bayrağına adını veren yine Türk şehidi. Dolayısıyla o bayrağın adını değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. O bayrağın adından rahatsız olanlarla yürüyenlere de Türk milleti boyun eğmez. Aynı şekilde diğer tarafa bakıyoruz. Millet İttifakı'na bakıyoruz. Yanında P K K terör örgütünün siyasi uzantısı olan H D P var. Resmi olarak ittifakta olmayabilirler ama şu bir gerçek. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu C H P kurultayı da olsun çıktığı programlarda yerel özerklik şartını biz vereceğiz, sağlayacağız diye zaten çekinmeden ifade eder hale geldi. Ben Dersimli Kemal'im diye ortada geziyor. Atatürk'ün partisi olduğunu iddia eden partinin genel başkanı. Kemal Bey, kusura bakmayın ama Tunceli'ye adını veren Atatürk'ün bizzat kendisidir. Siz bugün Atatürk'ün karşısına geçip ben Dersimli Kemal'im derseniz karşılaşacağınız tepkiyi hayal bile edemiyorum. Şimdi hal böyle olunca buyurun.
Bu şey mi Sayın Vekilim? Genel bir siyaset ama. Normalde sizin şimdi şöyle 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 devam edelim isterseniz de.
Şimdi özele ineceğim. Özele ineceğim. Evet.
Ee, mesela Cumhurbaşkanlığı olarak Sinan Oğan'ın, Doktor Sinan Oğan'ın mesela projeleri nelerdir?
Evet.
Mesela bu hmm.
Şimdi oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Buradan bağlayacağım oraya.
Şöyle ki şöyle ki Sayın Vekilim.
Heh.
Şimdi siz e, birinin ismini e, söylediğiniz zaman söz hakkı doğuyor. Bu da bizim yayın ilgilerimizi biraz döş düşüyor.
Evet. Tamam. Tamam. Tamam.
Müsaade ederseniz.
Tamam. Tamam.
Şey diyeceğim. Yani mesela Sinan, Sinan Bey'in, Sinan Oğan'ın mesela e, vatandaşa vaadi projesi mesela konusu.
Tamam. Evet. Hemen şunu söyleyeyim ben. E, hal böyleyken zaten...
Şey dediniz mesela milliyetçi, tek milliyetçi.
Ha, buyurun.
Ha mesela.
Evet, oraya geleceğim, oraya geleceğim. Ya hal böyleyken e, Türk milliyetçilerinin tek bir tane adayı var zaten. O da Sinan Oğan. Dört aday arasında. Bizi genellikle oy bölmekle e, itham ediyorlar ama Sinan Bey geçen zaten çıktığı programda söyledi. Ben dedi kimin oyunu böleceğim dedi. Zaten milliyetçilerin tek bir adayı var dedi. Tek bir milliyetçi aday var dedi. Milliyetçiler de orada toplanacak dedi. Diğer taraflara zaten oy vermeyecek ki milliyetçiler dedi. Dolayısıyla ben oy bölmüyorum dedi. Bizim Sinan Bey'in de, bizim Zafer Partisi'nin de en büyük projesi öncelikle çözülmesi gereken Türkiye'de on üç milyon sığınmacı ve kaçağın geri gönderilmesi gerekiyor. Bu on üç milyon sığınmacı ve kaçak, Türk milletinin demografik yapısı dahil. Bunu nasıl tehdit ediyorlar? Bugün Suriyeli bir kadının doğum oranı beş nokta iki. Yani ortalama bir Suriyeli kadın beş çocuk doğuruyor. E, Türk kadınına baktığımız zaman bir buçuk bile değil. Bir Türk kadını bir çocuk doğuruyor. Yarın bir gün beş sene sonra, on sene sonra bu insanların nüfusu yirmi milyonu otuz milyonu bulacak. Ve gerçekten maalesef ki bu insanlar emperyalist bir kültüre sahipler. Bu ne demek? Bugün gidelim sizinle bir Taksim'de bir kafeye. Bir Türk garson e, gelen bu sığınmacı ve kaçaklara hizmet vermek istediğinde sen bana Arapça hizmet vermelisin diye hesap sormaya başladılar. İstanbul'da mahalleleri var. Başka şehirlerde mahalleleri var. Hatay'ı referandumla aldık. Yarın Hatay'ın, Mustafa Kemal Atatürk'ün benim şahsi meselemdir dediği Hatay'ın yine referandumla kaybedilme riski var. Bunun dışında bunların ekonomik maliyeti yok mu? Tabii ki var. Bugüne kadar bunlara harcanan para yüz elli milyar doları geçti. yüz elli milyar diyorum bakın. yüz elli milyar dolar çok büyük bir para. Onun dışında Türk gençliğinin çalışması gereken iş kollarını işgal ediyorlar. Türk gençliği iş bulamıyor. Türk gençliğinin, Türk milletinin elde edemediği gelir kırk altı milyar dolar. Onun dışında Devletin elde edemediği vergi geliri dokuz nokta iki milyar dolar. Şimdi hal böyle olunca bu problemi çözmeden bu Türk milletine harcanması gereken paraları Türk milletinin cebine koymadan ekonomiyi de çözemezsiniz, eğitimi de çözemezsiniz, askeri problemleri de çözemezsiniz, yerel problemleri de çözemezsiniz.
Yani para önemli demek istiyorsunuz. Ekonomi.
Ekonomi çok önemli. Şu aşamada özellikle zaten Türk milletinin beli artık ekonomi ekonomik olarak bükülmüş durumda.
Hı. Hı.
Türk gençliğinin beli ekonomik olarak bükülmüş durumda ve kimse de duymuyor.
Hı. Vaat, vaat şeysinde, projesinde şey var. Milletin yüz milyarlarca doları çalan çeteler diyor.
Evet.
Böyle bir e, iddia var.
Şimdi bu çetelerin e, böyle bir iddia var, böyle bir iddia, yani herkes de bunun farkında zaten. Yani iktidar partisinin kendi zenginlerini yarattığını ve bu zenginlere
Paralar geri mi alınacak?
ihaleleri, tabii ki bunların hepsinin kaydı tek tek incelenecek ve bu
Paralar geri mi alınacak? Mahkeme sonucu mahkeme karar verdi.
devletin tabii ki tabii ki biz bizim yapacağımız şey şu, bizim genel başkanımız da söylüyor bunu. Sayın Ümit Özdağ da söylüyor. Biz devletimizi hukuk dışı yollarla e, muhafaza etmek zorunda değiliz. Hiç gerek yok. Biz hukuki olarak devletimizi muhafaza ettiğimiz zaman, bağımsız yargıyı tesis ettiğimiz zaman bağımsız yargı gereğini yapacak. Bağımsız bir şekilde hukuka uygun kararlarını zaten verecek. Bu gerek para iadesi olur. Gerek bilmem kimin dışarıda, e, içeride hapsi.
Hukuksal bir mücadele mi?
Evet.
Hukuk.
Hukuk, tabii ki yani bağımsız yargı.
Hı.
Bakın ben avukatım. Bağımsız yargı e, çok önemli. Çok önemli. Neden çok önemli? Aynı.
Demokrasi içerisinde.
Tabii ki demokratik bir hukuk devletinin olmazsa olmazıdır.
Hı.
Neden? Buğra Çetinkaya yargılanır. Aynı suçtan. beş yıl yer, hapis yatar ama X kişisi yargılanır. Siyasi baskıyla beraat eder.
Hı.
En basit örneği bu. En basit örneği bu. O yüzden biz hiçbir yerde yok şunun dışarı çıkmasını istiyorsan bize oy ver. Bu böyle olsun istiyorsan bize oy ver. Hayır. Biz onu veya bunu dışarı çıkartmayacağız. Biz bağımsız yargıyı tesis edeceğiz ve beşli çetelerden, bu çetelerden paralar geri alınması gerekiyorsa alınacak ki alınacak. Kim dışarı çıkması gerekiyorsa çıkacak. Buna hakimler karar verecek. Buna siyasi irade karar vermeyecek.
Hı. Yani siyasi otorite yargı üzerinde e, gücünü azaltılması mı lazım?
Bu çok önemli. Azaltmak değil, kaldırması lazım. Yargı üzerinde siyasi otoritenin hiçbir şekilde gücü olmamalı. Siyasi otoriteyi bırakın, bugün mecliste hiçbir milletvekilinin görülmekte olan herhangi bir dava hakkında yorum yapma yetkisi yok, anayasaya aykırı.
Hiçbiri çıkıp da diyemez ki şurada şöyle bir dava görülüyor diye diyemez.
Niye
Ama diyorlar.
niye niye bu hale geldik Sayın Vekilim?
Nasıl anlayamadım?
Niye bu halde yani bir durum var?
Bunu onlara sormak lazım. Bunu gerçekten onlara sormak lazım. Yani meclise yasama organı olarak giden bu milletvekillerinin halkı dinleyip halkın problemlerini meclise taşıması gerekirken, buna uygun <coughs> kanunlar çıkartması gerekirken bunların yaptığı iş yok ona e, böyle iyilikte bulunayım, yok şunun işini şöyle çözeyim, e, yok yargıya böyle müdahale edeyim. Bu olmaz. Yasama, yürütme, yargı farklı erklerdir. Yasama kanun yapar, yargı bu kanunları uygular, yürütme ise aynı şekilde kanunların vatandaş üzerinde nasıl uygulanması gerektiği yönünde hareketlerini yapar ve vatandaşa hizmet getirir. Bu kadar basittir bu.
İşte Trabzon Türk siyasetinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok etkin bir il.
Evet.
Bugün bile dört bakan, on iki bakan yardımcısı var Trabzon'un.
Evet.
Her dönem etkin olmuştu. Her parti etkin olmuştu. Yani bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi de e, milletvekili başarılı muhalefet konusunda.
Evet.
İYİ Parti de başarılı, Hüseyin Öz gerçi koymadılar. O da başarılı. Yani başarılı Trabzon. Siz Trabzon milletvekili birinci sıra adaysınız.
Evet.
Ee, kazanırsanız, yani avukat Buğra Çetinkaya olarak kazanırsanız e, neler yapmak istersiniz Trabzon'a? Trabzon'un en büyük sorunu nelerdir?
Öncelikle şunu belirteyim ben. Vekilleri tenzih ederek söylüyorum. Biz e, muhalefet partilerinin iyi muhalefet yapmaması sebebiyle ortaya çıkmış bir partiyiz ve e, gerek iktidara gerekse Türk milletinin, Türk vatanının aleyhine çalışan kişi, kurum, kuruluş ne olursa olsun her zaman karşısında olacağız ve gerekli muhalefeti yapacağız. Bugün Türk milliyetçileri Türkiye'nin, Türk milletinin, Türk devletinin sigortası olabilir ama yarın Türk milliyetçileri Türk devletinin, Türk milletinin lokomotifi olacaktır.
Hmm.
Olmak da zorundadır. Trabzon'un en büyük sorunu şu anda işsizlik, istihdam. Ben halkla görüşürken, insanlarla el sıkışırken, dertlerini dinlerken gençlerimizin, çocukların iş sorunundan dem vuruyorlar. Ekonomiden dem vuruyorlar. Yani biz artık kiramızı ödeyemiyoruz, elektriğimizi, suyumuzu, doğalgazımızı ödemeye yetişemiyoruz diyorlar. Gıdamızı almaya yetişemiyoruz. Birçok e, temel e, ihtiyacımızdan Feragat etmek zorunda kalıyoruz diyorlar.
İhtiyaç. Hmm.
Yani Türk milleti bu şekilde yaşamaya mahkum edilmeli. Temel ihtiyaçları kenara koydum. Temel ihtiyaçlar zaten Türk milletine kafadan sağlanmalı. Bunun dışında ben şunu ifade etmek istiyorum. Biz Türk gençlerine veya Trabzon halkına şunu vaat etmiyoruz. Kardeşim sen temel ihtiyaçlarını göreceksin, ideal bir yaşam. Hayır.
Gençlik ne istiyor Sayın Vekilim?
Türk gençliği şunu yapabilmeli.
Ne istiyor?
Türk gençliği, İngilizler, Amerikalılar fark etmez kim olursa olsun haritayı açıp ya şu ülkeyi ziyaret edeyim diyebiliyor mu bir gence? Diyor. Gidebiliyor mu? Gidecek durumu var mı? Var. E bizim Türk gençliğinin cebindeki telefon soruluyor. Şimdi Türk gençliğinin bir İngiliz'den, Amerikalı'dan, Hollandalı'dan fark etmez. Ne eksiği var? Türk gençleri, Türk gençleri kendilerini kültürel manada geliştirmeli.
Hı.
Sosyal aktivitelere katılmalı.
İmkanlar mı sağlanmalı?
Bu imkanlar Türk gençliğine verilmeli. Yani giderlerse gitsinler. Bizim doktora ihtiyacımız yok. Böyle bir şey yok. Bizim doktora da ihtiyacımız var.
Tamam da gençlik ne istiyor? Kim mesela?
Gençlik, gen...
Şimdi şöyle bir şey var. Sokakta bizim yap sokakta izlediğimiz gençliğe sorduğumuz zaman ne istiyorsunuz, ne yapıyorsunuz böyle sorduğumuz zaman şunu diyorlar.
<coughs> Çok pardon. Buyurun. Evet.
Biz yerelde e, diyelim ülke içerisinde e, milletvekili bazında, belediye bazında, muhtarlık bazında ve cumhurbaşkanlığı bazında e, dünyaya çağdaş, medeni, e, işte insan hakları vesaire böyle e, rahat yaşayabilecek, bizi taşıyabilecek donanımlı, özellikli insanlar istiyoruz, seçmek istiyoruz diyorlar. Ne diyorsunuz siz?
Şunu söyleyeyim. Az önce bahsettik ya. Bağımsız yargı, yani erkler ayrılığı.
Hı hı.
İnsan haklarına saygılı, huzurlu refah içinde yaşanabilecek bir hukuk devleti icra etmenin ilk temel şartı yasama, yürütme, yargıyı ayırmak.
İşte
Hepsi tek bir yerde toplanırsa veya bir güç, iki, e, iki güç bir yerde, bir güç farklı olursa bu olmuyor.
tamam işte şimdi halk gücü on dört Mayıs'ta sandık gücü e, çağrışıyor, bağırıyor.
Heh. Evet.
Yani gençler olsun, Z kuşak olsun, Atatürkçü kuşak olsun, milli kuşak ne diyorlar, milli düşünce falan filan.
Evet. Evet.
Ya neyse yani bu gençlerin ortak noktası biz sokakta yaptığımız işte araştırmada veya konuşmamızda onu istiyor.
Bunu, bunu şöyle ifade edeyim size. Evet.
Diyor ki beni e, siyaset e, dünyaya taşıyacaksa, dünya standartlarını, yaşam koşullarını taşıyacaksa donanımlı, özellikli üniversite mezunu olması lazım veya ilkokul mezunu olması, ama düşünce yapısı e, konuştuğu konuştuğun hukuk devletinin karşılığı var.
Evet. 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 Evet.
Yanlış veya doğru veya çazalı, çazasız taşıyacak insanlara ihtiyaç var diyorlar.
Evet. Haklılar.
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Bunun adına liyakat diyoruz arkadaşlar. Bunun adı liyakat.
Mecliste de liyakat, atama yaparken de liyakat. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben Türk gençliğini en iyi anlayan adayım Trabzon'da. Neden? Ben şu an otuz bir yaşındayım. Türk gençliğinin gittiği kahveye gidiyorum. İçtiği çaydan içiyorum, içtiği çorbadan içiyorum, yediği makarnadan yiyorum. Aynı durumdayız. Aynı gelecek kaygılarını yaşıyorum. Aynı maddi imkansızlıklarla boğuşmak zorunda kalıyorum. Türk gençliğinin gelecek kaygısı gütmeden liyakatli atamalar istediğini de çok iyi biliyorum. Çünkü aynılarını ben de istiyorum. Türk gençliği bize imkan verirse bunu hep birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyabiliriz. Yani Türk gençliği K P S S'den çalışıp zamanını ayırıp, emeğini arayıp, sinire strese girip seksen beş doksan puan alıp atanamıyorsa bunun karşısında Zafer Partisi duracak. Bunun karşısında Buğra Çetinkaya duracak. Durmak zorundayız.
Evet.
Çünkü Türk gençliği, benim arkadaşlarım, hakimlik savcılık sınavına giren arkadaşlarım, Türkiye birincisi, Türkiye üçüncüsü, Türkiye'de derece yapan arkadaşlarım atanamıyor. Neden? Neden? Bunu Türk gençliği soruyor. Evet, bunun biz de farkındayız. Ve bu biz bu liyakati zaten sağlayacağız. Ve bunu da nasıl sağlayacağız? İlk şey mülakatların zaten kaldırılması. Bunu biz dile getirdik. Diğer siyasi partiler de dile getirmeye başladı. Mülakat diye bir şey olmaz.
Peki Sayın Vekilim, şimdi Trabzon en geç vekil adaysınız birinci sıra e, Zafer Partisi'nden ve Trabzon'da çalışmanız devam ediyor.
Evet. Evet.
Bu, bugün de Vakfıkebir'e geldiniz. Vakfıkebir'de e, neler gördünüz? Yani e, vatandaş seçmen bir değişiklikten yana mı yoksa e, ne diyor vatandaş?
Ee, Vakfıkebir'de veya Trabzon'un bütün bölgelerinde böyle. Şöyle söyleyeyim size. Vatandaş gerçekten az önce deminden beri saydığım sıkıntılarda boğuşmaktan çok yorulmuş durumda. Ve evet ve gerçekten de ve gerçek
Değişmek istiyor mu? Ne diyor? Değişmeden yana mıdır? Hani gençler e, farklı şeyler istiyor mesela çağdaş, medeni, donanım insanlar istiyor.
evet evet.
Şimdi e, diğer aşağıki seçmen, yaşlı kesim, orta kesim çok ondan e, anlar anlamaz. O da bir, bir de şey, yani o da bir soru işareti.
İnanın anlayanlar çok fazla. Anlayanlar var ve şunu istiyorlar. Ben e, dediğim gibi e, adayların en genciyim. Birinci sıra adayların en genciyim. Ve şunu söylüyorlar. Biz artık siyasette gençleri görmek istiyoruz diyorlar. Ben de onlara şunu söylüyorum. Siz dinlenin. Biz sizin yerinize çalışalım. Biz koşturalım. Bizim enerjimiz var. Bir atasözümüz vardır. Yaşlılar e, yapabilse, gençler bilebilse derler. Genç, yaşlılar bilecek, bize söyleyecekler, bize tecrübelerini aktaracaklar, bize problemleri anlatacaklar. Gençler olarak da biz bunu yapacağız.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Yani Genel Başkan'ın, Cumhurbaşkanı adayınızın e, selamı mı var? İşte oy mu istiyorsunuz? E, değiştirmek mi istiyorsunuz? İzlenimleriniz nelerdir? Böyle kısaca bir toparlar mısınız Sayın Vekilim?
Toparlayalım. Ee, Türk gençliğinden, Türk milletinden, Trabzon gençliğinden, Trabzon halkından ben şunu talep ediyorum. Sandığa gittiklerinde çok iyi düşünsünler. Zafer Partisi sandıkta iktidarın ve muhalefetin mecliste tek fren noktası olacak. Çünkü çok tehlikeli yerlere oynuyorlar. Çok tehlikeli kollara gidiyorlar. Ee, Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ zaten kendisi de bakın bir e, profesör, bir akademisyen. Gençliğe de çok önem veren bir kişi. Bunun en önemli örneği de bakın benim. Kaç tane yerde otuz yaşında, otuz bir yaşında adayı birinci sırada milletvekili adayı olarak görebilirsiniz. Kendi partisi içerisinde demokrasiyi sağlayamayan, liyakati sağlayamayanlar ülkede de sağlayamaz. Ama bunu biz sağlayacağız. Bunu biz kendi partimiz içerisinde sağladık. Bunu biz Türkiye'de de sağlayacağız. Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanı adayımız Sinan Oğan'ın selamları tüm Trabzon halkına. Bizim selamlarımız tüm Trabzon halkına. Beni dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bize konuk olduğunuz için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun.